Evet, şimdi 147 soru 7'den devam edelim. Soruyu okursanız APC yayı 2x, CRD yayı 3, 4x, ASD yayı 6x. 6x artı 2x artı 4x 360. X de buradan ne olacak? 30. X'i 30 bulduktan sonra sakın buna 30 yazıp buna da 60 yazıp buna 120 yazmayın. Çünkü teğet değil. Teğetten kastım şu şekilde olması gerekiyor. Böyle olursa toplamlarının 180 olması gerekir ama öyle yok. 6x eksi 2x bölü 2 alfa eşittir. Yani 2x eşittir alfa. Alfa da eşittir 60 derece olmak zorunda. Gelelim 8 numaralı soruya. Bu özelliği bir kez daha söylemiştim. Unutmayın, aynı yay gören açılar birbirine eşittir. 2 alfa artı 70 180, alfa eşittir 55. Soruda ne istiyor? ACP istiyor. Cevap 55. 9 numaralı soru.
AD ile diyor FC arasındaki neyse onu da vermiş. 100'ü de verdi. DEF istiyor. Şimdi arkadaşlar ne yapabiliriz? 20'yi vermiş. 20'yi verdiğine göre ne yapabiliriz? Buraya alfa diyelim. Buraya da beta diyelim. Alfa artı beta bölü 2 20. Alfa artı beta 40. Alfa artı beta'yı 40 bulduktan sonra ne yapabiliriz? Şöyle düşünelim. Bu 40 ise arkadaşlar, bu 100 ise buradaki yayın kaç olması gerekiyor? Bakın buradan başlıyor. Ta buraya kadar geliyor. Buranın 200 olması gerekir. Bu ikisi 40 ise demek ki buradan buraya kadar olan kısım 160. O zaman burası 160 ise buradan bu tarafa olan kısım 200. Bakın burası 200 olur. 200. Çünkü 160'dır. 360'dan 160 çıksın 200. Yarısının da kaç olması gerekiyor? 100. Gelelim 10 numaralı soruya. Şimdi BAC açısını ister. 50 ise buradaki yay 100. 100 artı alfanın 180 olması lazım. Alfa 80. Bu özelliği kullanabilmeniz için her iki tarafta da ne olması gerekiyor? Teğet olması gerekiyor. Alfa 80. 11 numaralı soru. PBC açısını istiyor. Merkezden teğete gelirsen olur dik. O zaman buradaki açı 70 derece. Bunlar birbirine eşit. Alfa alfa diyelim. 2 alfa 70. Alfanın da kaç olması gerekiyor? 35 derece. Bu yöntemi lütfen öğrenin. 12 numaralı soru.
60 40 daha 100. Burası ne olacak? 80. Yine söylüyorum. Teğet ise toplamlarının 180 olması gerekiyor. Yani buradaki yay her iki tarafa teğet olduğu için 100. 100 ise yarısı olacak. Cevap 50.